Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Uzun bir süredir biliyorsunuz sohbet videosu atmamıştım. Bayram vesaire derken biraz vakit buldum. Saat kaç bakalım? <laughs> Hatta saat gece neredeyse 2 olacak. Anca vakit buldum arkadaşlar. Hemen burada da bir sohbet videosuyla günü değerlendirelim dedim. Bugünkü konumuz e, düşündüğü düşüncelerim üzerine gündelik yaşamda narsizm. Gündelik yaşamda narsistlerle nasıl karşılaşırız? Nasıl denk geliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Vesaire bunun hakkında sohbet, muhabbet olsun. Narsistler gündelik yaşamımızda çoğu zaman da her yerde varlar. Bir takım şeyler var. Hani üzerine düşündüğüm narsistlerle karşılaşma süreci ve narsistlerle e, nasıl denk gelişimiz. Genel empatların özellikle. Genellikle biz düşündüğümüz zaman narsistleri biz kendimiz bulduğumuzu düşünüyoruz. Bu noktaya değinmek istiyorum. Yani bizim gidip narsist'i arayıp tırım tırım bulduğumuzu düşünüyoruz. Halbuki narsist önceden zaten bizi bulmuş oluyor. Aa, nasıl oluyor bu? Mesela, değil mi? Bu konuda biraz şaşırabiliyoruz. Niye? Çünkü narsistin bizim narsisti bulduğumuzu düşünüyoruz hani, değil mi? Aslında narsist önceden sizi buluyor arkadaşlar. Biraz tuhaf gelebilir. Narsist önceden sizi bulduysa arkadaşlar büyük ihtimal sizi tanıyordur narsist. Diyeceksin ki narsist beni nasıl tanıyor ya? Narsistin arkadaşlar genelde narsistler target yani hedeflerini belirlerler. O hedefleri üzerine önceden çalışırlar, stoklarlar, takip ederler ve daha sonra hedeflerine yaklaşırlar. Yani narsistler bir yerde bulunuyorlarsa ve bir kişiyle de gerçekten iletişime geçmek istiyorlarsa kesinlikle bir çıkarları ve düşünceleri vardır. O yüzden kolay kolay narsistler tanımadıkları etmediği insanlarla uzun süre ya da belirli bir noktada sohbet içine girmeye çalışmazlar. Çünkü narsistler bir şey alıp alamayacağını ölçmek için çok da vakit kaybetmek istemezler. Kişiyi bilmek isterler. O yüzden büyük bir ihtimal sizde bir takım kaynaklar var. Narsist bunu anlıyor ya da fark etti ya da sizi önceden bir stalkladı, takip etti. Yani ne diyeyim sizi araştırdı narsist. Öyle kolay kolay insanlardan iletişim içerisinde narsist bulunmaz. Bunları da belirtmek istiyorum. Diğer bir nokta arkadaşlar, narsist ile mesela sosyal ortamlarda arkadaşlar narsist sizi görür, anlar ve size bir takım oyunlar düzenler sosyal ortamlarda. Sizinle tanışmak için arkadaşlar genelde narsistlerde doğrudan bir şekilde tanışma değil de dolaylı yönden tanışmalar oluyor narsistlerde fark ettiyseniz. Yani narsist direkt gelip de ne haber nasılsın ya gibi değildi. Bir arkadaşıyla haber gönderme Ondan sonra işte mesaj yazarak, işte sosyal medyadan tanışarak. Hani narsistlerde böyle bir dolaylı yönler, özellikle gizli narsistlerde bunu söylemek istiyorum. Gizli narsistlerde bu çok var. Hatta bu oranlar gizli narsistlerde daha da fazla. Hadi açık narsistlerde gene bir derece. Ama gizli narsistlerde bu oran çok artıyor. Yani kişiyle dolaylı yönden iletişim kurmaya çalışma, dolaylı yönden konuşma gibi. Yani bunun sebebiyetleri ne? Öncelikle narsist reddedilme korkusu çok fazladır narsiste. Çünkü narsistlerin kırılgan egoları, fragile dediğimiz kırılgan egoları var. O yüzden siz narsiste karşı ters bir tepki yaparsanız narsist bundan aşırı bir şekilde korktuğu için buna önlem almak adına kişiyle genelde dolaylı yönden yaklaşırlar. Ve narsistlerin korkuları da şunlardır. Karşıdaki kişinin ona sert konuşması ya da direkten reddetmesi. Bu şekilde bir şeye ulaşamayacağı için narsist önce sizde sohbet muhabbet eder ya da sizi biraz tanır, ağzınızı biraz ararlar. Bu şekilde sizinle iletişim içerisine geçerler. Yani normal bir insan gibi hani halini hatırınızı gerçekten sorma, nasılsın, iyi misin gibi hani daha normalizasyon içerisinde olan konuşmalar içerisinde pek narsiste rastlamıyorsun, rastlanmıyor. Ben bunu gözlemledim. Narsistlerde hep direkt sonuçta sizin bir takım kaynaklarınıza karşı sorulan sorular oluyor. Narsiste muhabbet etmek biraz sorgulamanın içerisinde bulunmak gibi. Örneğin ne iş yapıyorsun? Mesleğini, kazancın ne? Nerede kalıyorsun? Evin kira mı? Evin senin mi? Maaşın ne? Hangi okulda okudun? Mesela bu tarz mesela sorular hep yani gündelik sorulardan çok hani daha çok nasılsın, iyi misin, daha iyimser sorulardan çok daha negatifsel, daha çıkar odaklı sorular haline geliyor narsistle muhabbet ve sohbet. Narsist seni hiç tanımıyorsa, dışarıdan sana yaklaşıyorsa daha çok senin böyle senin dışarıya gösterdiğin bir hava vardır, bir vibe vardır dışarıya karşı. Yani narsist o havadan nem kaptığı için narsist senden belki bir şeyler alabileceğini hissettiği için sana yaklaşmıştır. Mesela bu benim başıma çok geliyor. İşte beni göre atıyorum hani düzgün temiz giyiniyorsan vesaire ya da bir çeşit bir dışarıya bir hava veriyorsan. İşte mesela daha geçen bir hanım teyze söyledi mesela. Sen de şöyle bir hava gördüm diye mesela bana yaklaştı, benden para istedi. Bir şey demiyorum. Olay para istemesi değil. Sadece orada benim vibe'ım, benim verdiğim hava ona bir çıkar dürtüsü verdi. O da geldi dedi ki belki bundan dedi bir şeyler alabilirim diye düşündü. Halbuki ben normal bir insanım yani düşündüğü gibi biri değilim ama öyle bir hava vermem, öyle bir vibe vermem, onun öyle hissetmesi onun bana yaklaşmasına sebebiyet verdi. Yani narsist de Tamamen çıkar odaklı size yaklaşım mevcut. Yani böyle normal sizi tanımış, sohbet ettiğim falan narsist için bunlar genelde vakit kaybı. Narsist sizin iyi olup olmamanızla, işte hayatı durumunuzla çok ilgilenmiyor açıkçası. O yüzden narsistten bu şekilde şeyler beklemeyin. Beklenti içerisine de düşmeyin. Gerçekten beni merak et diyor mu gibi şeyler içerisine girmeyin. Yani bu duygusallığa zaten düşmeyin narsiste. Büyük bir hata olur ya da nasıl diyeyim hani sizin insanlığınıza denk geliyor. Hani o yüzden o ihtimali çok vermek istemeyebilirsiniz. Çünkü zamanında ben de bu ihtimalleri vermek istemiyordum. Hani diyordum hakikaten beni ben olduğum için soruyor, nasılsın, iyi misin diyor. Bakın insanlar genelde ağız alışkanlığından dolayı bu tarz soruları sorarken narsiste bu düz ağız alışkanlığı sorularını geçtim. Hani senin bütün yedi cilt sülaleni araştıracak, soruşturmaya girer gibi sorular soruyorlar ve bazen bu narsistler hiç tanımadığınız, yani belki sizle doğru düzgün iletişimi olmayan, 40 yılda bir karşınıza çıkan, bir gram hayrı dokunmayan narsistler. O yüzden bu narsistlerin bunları size çok sormaya hak yok. Özellikle bayramda yaşadıklarınızı biliyorum. Yani büyük bir ihtimal birçok şeye denk geldiniz ve benim birçok dinleyenim de bundan yakınıyor. Nasıl cevap vereceğim bu narsistlere? Nasıl konuşacağım? Nasıl iletişim edeceğim? Önce sınırı çizmek gerekiyor. Yani sınırınız hazır ve çizili olacak. Bir şey hakkında konuşmak istemiyorsanız konuşmak istemiyorsunuzdur. Direkt söyleyin, çekinmeyin. Ve şöyle de düşünmeyin. Eğer ben narsiste cevap vermezsem narsist bana küsecek. Ben cevap vermezsem narsist bana tavır yapacak. Öncelikle sen kendine öz saygın olacak. Yani senin bir şey hoşlanmadığın bir şeyi karşıdaki yapmak zorunda değil. Yani rızkı veren Allah'tır arkadaşlar. Hani böyle düşünürseniz daha rahat edersiniz. Öbür türlü habire işte ben yaparsam şöyle olur, benim paramı keser. Böyle düşünceler içerisine de girerseniz bu da sıkıntı. Niye biliyor musunuz? Bu şekilde sizi hep oynatırlar. Hep damarınıza basarlar, rahatsız ederler. Çünkü narsistler bu harass dediğimiz taciz etmeye bayılıyorlar. Bunu söylemek istiyorum. Yani sizi böyle huzursuz etmeye, yani 2 gram huzurunuz var. Narsist gelir onu da bozmaya çalışır. Ki narsistlerde bu çok common'dır, yani ortaktır. Narsist gelir huzurunuzu bozar. Düzeninizi bozar. Aile yapınızı bozar gider. Hiçbir şey olmuş gibi ceketini alıp çıkar gider. Niye böyle yapar arkadaşlar? Çünkü narsistin aslında kendi içsel huzursuzluğu vardır. Fakat karşındakine yansıtma yapmaya çalışır. Bu sefer kendi huzursuzluğu o yaşıyormuş gibi o yaşıyormuş, kendinden o çıkmış gibi hisseder. Yani narsist hep bir çöp kutusu arar. Kendi psikolojik durumlarını, kendi içsel durumlarını karşıdaki kişiye yansıtır. Karşıdaki kişinin karşıdaki kişi değilmiş gibi hissetmek ister. Böylece bu durumdan kurtulduğunu düşünür. Aslında bu delüzyonel bir durumdur. Gerçek dışı bir durumdur. Narsistin eee, Yaptığı bir saçmalıktır aslında. Bu bir saçmalıktır. Böyle bir şey olabilir mi? Başkasında mesela sıkıntı çekiyorsun. Bir başkasına o sıkıntıyı yaşattırıyorsun. Ve o sıkıntı senden gidiyor mu? Aslında bu normal bir insan yapacağı bir şey mi değil. Ama narsistin acizliğidir bu aslında. Ve kötülüktür aynı zamanda. Kötü bir şeydir. Hani karşısındaki kişinin sıkıntı çekmesinden zevk almak sadistik bir harekettir aynı zamanda, ki narsistlerin sadist olduğundan bahsetmiştim önceki videolarımda da. Hani bu doğrultuda narsist olan e, durumlar silsilesi bu şekilde ilerlemektedir. Narsist kendini, narsist kendini her zaman, her zaman, her zaman, her zaman, dipnot, her zaman kendi çıkarları doğrultusunda bir kişiyle iletişim içerisinde bulunur. Lütfen kendi çıkarlarınızı düşün. Yani benim de çıkarım var. İşte bak şöyle bir düşünce olabiliyor empattan. Benim de bir çıkarım var. Narsistin bir çıkarı var. O zaman narsist de benim çıkarımı gözeterek kendi çıkarlarını da denk durarak benle iletişim içi. Hayır. Bir yanılmadır bu. Narsist de size attığı bir yemdir. Yani narsist tamamen kendi çıkarlarına göre hareket edip sizi o yönde manipüle ederek yine tekrar kendi çıkarları doğrultusunda bir sonuç elde etmek ister. Aslında sizin hiçbir zaman tercihleriniz, istekleriniz ve doğru düşünceleriniz önemli değildir narsist için. Ama narsist öyle bir durumdadır ki yani gerçekten sizin net ve tavırlarınızın net ve narsistin sizden başka bir çaresi yoksa narsist sizin şartlarınızı kabul edebilir. Ama arkadaşlar bu narsist şartları vermiyor. Yani hukuki süreçte kabul edebilirse hani elinizde bir kanıt ve belgesel bir form olması lazım ki narsisti bundan sorumlu tutabilin. Bu da kolay bir şey değil. Sonuçta ilişkilerde bu tarz hukuksal süreç girdi mi çok büyük sıkıntılar çıkar. Yani karşınızdaki kişiyle ilişkiniz dahi zedelenir. Hatta olmaz, ilişkiniz bile olmaz. Ciddi söylüyorum. Yani o yüzden narsiste nasıl diyeyim, narsiste bu tarz ilişkiler içerisinde bulunmak bir nevi şans oyunu oynamak gibi bir şey. Ki hani kazanma oranınızın düşük olduğu bir şans oyunu. Hani bu kepçe oyunu var ya, hani böyle Luna Parklarda kepçe girer oyuncağın içerisine, alır oyuncağı, yukarı çekmeye çalışırsın, pat bırakır makine, oyuncak düşer ya yere. Hani oradaki oyuncak var ya, hiç gördünüz mü doğru düzgün oradan oyuncak alanı yok. O bir düzenektir paranızı almak için. Narsistin de öyle bir <laughs> düzeneği var her zaman. O yüzden narsistler bu konuda kurnazlar. Hatta bir videom vardı önceki videolarda. Narsist zeki midir, kurnaz mıdır düşüncesi üzerine. Gerçekten tartıştığım bir konu vardı. O videomu çok seviyorum. Niye? Gerçekten çok detaylı bir şekilde orada anlattım. Narsist işte bu noktada bu doğrusaldı. Narsist Zeki de değil. Akıllı da değil. Narsist kurnaz. Kurnaz. Narsistin gerçekten akıllı olsaydı narsistin genelde tavırları ve hareketleri ve yönelimleri çok farklı olurdu. Ben empatların daha çok akıllı davrandıklarını düşünüyorum ama empatların sadece duygusal olarak yenik düştüklerini görüyorum. Yani narsist aslında empatın zayıf noktasını görüyor. Zayıf noktası empati ne? Duygusallık, ondan sonra sevgi, ondan sonra anlayışlılık, empati. Bunlar empatın. Bunlar narsistin. Şey empatın zayıf noktaları. Narsist insanların zayıf noktalarını biliyorsunuz. Önceki videolarda söylediğim gibi tespit edip onların üzerine çalışıyor. Empat da aynı şekilde. Mesela örneğin empat baba sevgisi olmadan büyümüşse, aile sevgisi olmadan büyümüşse, bir takım şeylerden yoksunsa narsist bunları görüyor. Mesela diyor ki narsist empata bakıyor. Diyor ki bunun babası yok. O zaman baba sevgisi arıyor. Onun şöyle ya sizin hayatınızda ne eksikse narsist orayı tamamlamış gibi geliyor sana. Sen de düşünüyorsun ki aa, aradığım yapboz parçayı buldum, aradığım kişiyi buldum, işte hayatımın aşkını buldum gibi bu tarz ifadeler, bu tarz düşünceler içerisine giriyorsun. Yani bu zaten love bombing'e giriyor. Aşk bombardımanına giriyor her zaman. Ama bunun mantalitesine narsistin senin hayatındaki eksiği görmesi ve onun üzerine çalışarak sana şöyle bir hissiyat veriyor. Bir, diyor ki ah işte geldim, senin kurtarıcın geldi. Senin hayat kurtarıcın geldi gibi. Hani kadın erkek fark etmez. Cinsiyetin önemi yok bu harekette. Hayatının kurtarıcısı geldi. İşte mesela bir erkek örneğin bir kadın hayatında bir evlenecek bir kadın arıyor olabilir. Çocukların annesi olacak bir kadın olabilir. Öyle bir kadına denk gelir ki o hayatımın kadını geldi, kadınım diyebilir. Kadın halbuki ondan onu dolandırmak amacıyla gelebilir. Ama kadın görür ki adamda bir eksik var, bir nokta var. Adamın bir hayatında bir eksik var. Onu görür ve ona göre hareket eder ve çalışır, alacağını alır gider. Kadın için de erkek için de aynıdır durum. O yüzden narsistin bu şekilde bir dolandırıcı sistematiği var kafasında oluşturduğu. Yani eksik görmek. Ha bunu diyorlar ya narsistler çok zekidir. Özellikle gizli narsistler de çok zeki olduğunu düşünebiliyorsunuz. Ve özellikle otistik zeka, örneğin otistik zeka derken bu üstün zeka olarak e, gibi bir durum. Bunu narsistlerde göre düşünebiliyoruz. Özellikle gizli narsistlerde kafamızda bir soru işareti olabiliyor. Acaba çok mu zeki bunlar diye. Niye? Çünkü sürekli akılları fitne fecire çalıştığı için. Empat da sürekli bu konuda dekart olduğu için bu fitne fücur karşısında başa çıkamadığı için diyor ki o zaman narsist çok akıllı, çok zeki ve böylece düşmanlarını alt ediyor gibi bir hava veriyor narsist. Halbuki narsist kurnaz.
Narsist akıllı zeki olsaydı bu tarz kurnazlıkların içine girmesine gerek dahi olmazdı. Aklını kullanmak kurnazlık değildir. Kurnazlık ayrı bir şeydir. Ve kötü kurnazlıktır. İyi kurnazlık da vardır, kötü kurnazlık da vardır. Narsist aklını kötü kurnazlıklara çevirir. Zayıf noktadan vurmaya çevirir. Yani bu kötüdür, kötü bir durumdur, sadist bir durumdur. Yani narsiste ez, parçala, yok et vardır. Bazı narsistlerde de sinsi bir şekilde yok etme vardır. Gizlice kana girme vardır. Çeşit çeşit artık yılan toksit evreleri narsistlerde çeşit çeşit ne ararsan var. Anladın mı? Sonra geliyorlar burada platformlarda, videolarda başlıyorlar. Narsizm şöyle, narsist böyleyim işte narsizme karşı da olumlama yapmaya çalışıyorsunuz. Yani hayatınıza girip hayatınızı mahvedip ondan sonra da kurnazlık peşinde koşan kişileri mi olumlamaya çalışalım burada? Bu ne kadar doğrudur? Ben de bu konuda bu konunun tartışmaya açık bir noktada olduğunu düşünmekteyim. Tabii sizin de yorumlarınız varsa bekliyorum ki önceki videolarda narsizm hakkında nasıl konuşulduklarını, narsizmini desteklemeye çalışan kişiler var. Bunun noktasında da belirli yorumlar gerçekleştirdim. Onları da e, tabii sizin yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Narsistteki kendini beğenmişlik arkadaşlar bir savunma mekanizması olduğunu düşünüyorum. Kendini beğenmişliğin. Böylece narsistler hani geçmişte yaşadıkları travmalar ya da nasıl diyeyim içlerinde yaşadıkları huzursuz ve bir takım şeylere, bir takım durumları kendilerini beğenme düşüncesiyle yani dışarıya bunu yansıtarak kendini beğenmişlik düşüncesi düşünerek bu şekilde kurtulduklarını düşündüklerini düşünüyorum ben. Halbuki narsistlerin bence içsel olarak çok özgüvensiz oldukları aşikar. Yani örneğin dışarıya narsist nasıl gösteriyorsa içsel olarak kendini o kadar beğenmiyor. Niye narsistler bu kadar dışarıdan övgü bekliyorlar? Spot ışıklarının üzerinde olmasını istiyorlar. Sebebi bu arkadaşlar, hani bir başkası tarafından sürekli onay almaya çalışıyorlar. Hiçbir özgüvenleri yok kişisel olarak. Bir başkasının varlığıyla sürekli hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bir başkası onları görürse hayatta olabildiklerini düşünüyorlar. Yani kendilerini gösterme ihtiyacı duyuyorlar habire. Anlatabiliyor muyum? Yani sürekli bir şekilde reklam olmaya çalışıyorlar. Başkalarına sataşarak reklam olmaya çalışıyorlar. Her türlü entrika ve fenalığa doğru kafaları çalışıyor bunların. Örneğin işte prim atarak, anlatabiliyor muyum? Hani başkalarının üstünden prim yaparak bu şekilde. Ne kadar bu şekilde yaşayabilecek narsistler? Ben de bunu söylemek istiyorum. Yani başkalarının üzerinden geçinerek, parazitlik yaparak, fenalık yaparak. Ha, nereye kadar bir narsistler bir yere gelebilir? Ha, bir yerde patlıyor. Yani narsistler birine çatıyor bir şekilde. Ya bu bir gerçek. Er ya da geç. Ama oradaki kişiler arkadaşlar siz sanmayın yani hani işte narsist yaptıklarıyla yukarı çıktı falan, hayır. Gerçekten emin olun. Narsistlerin içi çok huzursuz ve mutsuzlar.
Son demek istediğim bir nokta daha var. Çok sorulan narsistin hani sosyal medyası ve narsistin dışarıya gösterdiği yüz. Bakın, narsistin dışarıda gösterdiği yüz hiçbir zaman inanmayın. Narsist tamamen bir sanal dünya sunuyor. Sanal şey gibi sosyal medya hesaplarında. Güvenmeyin narsiste. İşte narsist işte şöyle diyor, böyle diyor, hayatım şöyle. Ya narsistin her şeyi yalan, her şey bir hikaye. Narsistlerin dediklerini, anlattığı hikayeleri özellikle travma bonding yapmak isterler. Anlattıkları hikaye, kendilerini acındırdıkları hikaye, bunlara inanmayın. İnanmayın ve ben bunu her narsistten duyuyorum yani. Bir hikaye buluyorlar, bir masal anlatıyorlar size. Böyle bir giriş yapıyorlar. Her şeyi de sallıyorlar. Narsistin ağzından çıkan birçok şeye inanmayınız. Narsistin sosyal medyalarına bakmayın. Gerekirse yok edin. Bakmayın arkadaşlar. Fotoğraflarına bakmayın. İşte yeni sevgilisiyle ne yapıyor? Yeni eşiyle ne yapıyor? Bakmayın lütfen. Uzak durun. Kendinizi kafanızı o kişiyle yormayın. Ne yapın? Başka etkinliklerin içine girin. İşte gidin kurslara gidin. Kafanızı dağıtacak şeyler yapın. Yürüyüş yapın. Evde işleriniz varsa yani bir takım bir meşgaleler bulup o durumu atlatın. Olgun olmak gerekiyor artık bir noktadan sonra. Bu kolay değil biliyorum. Herkes bir nokta bu noktadan geçiyor ama kolay değil, ama yapabilirsin, başarabilirsin. O sana kalmış bir şey, anladın mı? Eğer sen kendine değer veriyorsan, kendine öncelik görmek istiyorsan zaten narsistin vakit kaybı olduğunu görüyorsun. O yüzden her zaman bir meşgaleniz, bir mesleğiniz vesaire ya da bir kendinize ait bir alanınız olmak zorunda. Hayatın merkezi narsist değil. Yani hayatının merkezi yani her noktada narsiste göre şekillenmemen gerekiyor. Gerekirse narsist sana göre şekillensin, anladın mı? Ama tabii ortak noktalar insanlar arasında olabilir, anlaşılabilir ama ben diyorum ki hani narsistin, narsist şöyle dedi, narsist böyle dedi, narsist şöyle yaptı, narsiste çok takıyorsunuz. Narsist aslında bütün ya, size gösterdiği şeyler kendine ait yansıtmalar. Dolaylı olaraktan o yaşadığınız her şey narsistin size yansıttığı şeyler kendi içsel problemleri narsistin, senin değil. O yüzden narsistin problemi seni ilgilendirmiyor. Bunu söylüyorum sana. Narsiste içselleştirme ve narsiste aşırı empati kurma. Çok empati yapma narsiste. Gereksiz çünkü. Çünkü narsist de kendince ayrı bir hayatı var. Ha sen dışarıdan elinden gelince yardım edebilirsin birine. Bazen narsist bile olsa. Ama o kadar yapacağın şey. Ne yapabilirsin ki? Sen gidiyorsun narsiste içselleştiriyorsun. Narsiste kendi yerine, kendinmiş gibi hissediyorsun. Narsiste kendini adıyorsun.
İyi misin? İyi misin? Ha, senin yaptığın iyilikten çıkıyor. Anladın mı? Senin yaptığın farklı bir noktaya giriyor. Narsiste karşı manipüle oluyorsun. Narsist seni manipüle ediyor. Ve narsist arkadaşlar yapması gerekenleri senin üstünden yapmış oluyor. Narsist seni kullanmış oluyor, anladın mı? Buradaki ince çizgiyi öğrenmemiz gerekiyor. İnce çizgiyi fark etmemiz gerekiyor. Yani narsistin arkadaşlar bir nokta narsist şöyle davranıyor. Nasıl diyeyim? Muhtaçmış gibi davranıyor sana birçok noktada. Halbuki narsist bu durumda değil. Maddi manevi tarzında düşünmeyin. Yani burada yanlış anlaşılmalar da olabilir. O yüzden bu açıklamaya dikkat etmek istiyorum. Yani narsistin seni manipüle edip etmediğini iyi anla. Ona göre yardım et narsiste. Çünkü fark ettiğin zaman bir noktada şunu fark edebilirsin. Narsistin hakikaten bütün imkanlara, her şeye aklen, bedenen sahip olduğunu fark edip şunu fark edebilirsin. Narsistin gerçekten insanları kullanarak bir şeyler etmeyi, elde etmeye çalıştığını fark edebilirsin ya da narsistin dolandırdığını fark edebilirsin açık ifadeyle. Onu fark edebilmen lazım. O sana kalmış bir şey artık bu saatten sonra. Onu düşünebilmen lazım. Kafanda anlayabilmen lazım. Hem narsist seni o arada duygusal olarak bağlantı yapabilir. Mesela örneğin başıma gelen bir dolandırıcılıktan bahsedeceğim. Sonra da bitireceğim. Geçen işte kayısı almaya gittim. Daha sonra burada bir seyyar satıcı vardı. Ondan kayısı alayım dedim arkadaşlar. Daha sonra baktım kişi gitti doldurdu poşeti böyle. Baktım tabii çürük çarıklar ne varsa içine koydu. Daha sonra baktım bir baktım, ben dedim bu poşeti istemiyorum. Bu poşeti istemiyorum deyince benim dediğimi dinlemedi bu satıcı. Gel aldı poşeti, terazinin üzerine koydu. Daha sonra benim elime de bir tane kayısı verdi. "Al ablacığım ye" dedi. "Bu kayısılar çok iyi" dedi. Bana iyi bir kayısı seçip elime verdi. Orada ne yapmak istedi biliyor musun arkadaşlar? Burada şunu açıklamak istiyorum. Bu satıcı aslında benim içine koyduğum malı biliyor. Yani çürük mal koyduğunu biliyor. Yeşil mal, kötü mal koyduğunu biliyor kayısıda. Beni oynamak için elime iyi bir kayısı veriyor. Benim bunu yememi istiyor ve orada bana o durumu unutturup hemen bana kaba tabir torbayı koyduğu torbayı kakalamaya çalışıyor. Çürük mal koyduğu torbayı. Böyle bir bakın işte bu tam bir narsizm kurnazlığıdır. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum beni dinleyen kardeşlere. Narsizm kurnazlığı dolandırıcılıktır yani. Sonra aldım poşeti arkadaşlar. Tekrar o kayısının içine geri töktüm. Tek tek elimle seçtim. Verdiği kayısıyı da yemedim.
Ve baktım sinirlenmeye başladı. Peki burada arkadaşlar narsizmi gördüğünüz zaman peki akıllı bir narsist mi bu? Değil. Akıllı olsa böyle hareket eder miydi? Etmezdi. Düzgün mal verirdi. Zaten parasını alıyor. Değil mi? Bir de iyi bir müşteriyi elde etmek için böyle çürük mal vermezsin. Kakalayayım demezsin. Bu bir kere aptal bir narsist. Akıllı bir narsist değil. İkincisi kurnaz. Bu kişi kurnaz. Kurnazlık yaparak kendince benim dikkatimi dağıtarak bu şekilde bana malını kakalayacağını düşünüyor. Anlatabiliyor muyum? Burada zeki, akıllı ve kurnaz arasındaki bağlamı çok rahat anlayabiliriz bu örnekten. Ha, bu narsistlik. İşte burada narsizmin kurnazlığı dolandırıcıyla doğrudan bağlantılı olduğunu söylemek istiyorum. Böyle bir kurnazlık narsistteki. Ha, bugün beni biri dolandırdı çürük kayısıyla. Tamam, sorun yok. Ama senin hayatına bir narsist geldi mi bütün hayatını çalar gider ha. Ona göre hareket etmen lazım. Aklını kullanabilmen lazım. Gözün açık olması lazım. Diyeceklerim bu. Dikkatli olmak lazım. Hani çok fazla narsiste prim vermeyin. Ben bunu demek istiyorum. Narsiste prim verme. Hani e, narsisi zevklendirme. Çünkü narsist bunu istiyor. İşte bana bakın. İşte ben şöyleyim, ben böyleyim. Ondan sonra habire bütün spot ışıkları üzerinizde olsun. Üzerinde olsun. Sizin üzerinizden geçim sağlasın. Uzak durun arkadaşlar. Cevap bile vermeyin. Hiçbir şey yapmayın bir narsiste. Kim olursa olsun bu. Eş, dost, akraba, kim artık narsist etrafınızda. Diyeceklerim bu kadar. Tabii güzel bir sohbet işledik sizinle. Kaç dakika oldu da bilmiyorum. Bayağı da olmuş arkadaşlar. Şimdi baktım saate de. Tabii sizin yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız varsa her şeyi buradaki videonun altına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Geçmiş bayramınız da tekrardan kutlu olsun. Bayram bitti biliyorsunuz. Ama olsun, şimdi buradan da yine geçmiş bayramınızı kutlayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.